Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere harika bir tarifim var. Bugün tortilla ekmekleri hazırlayacağız. Diğer adıyla lavaş. 1 tatlı kaşığı toz şeker, yarım tatlı kaşığı tuz, 2 su bardağı oda ısısında suyumu alarak iyice karıştırıyorum. Bu tarifte maya ve kabartma tozu yok. Daha sonra unumuzu ilave ediyoruz arkadaşlar. Toplamda 2 su bardağı un kullanacağız ve yavaş yavaş ilave edelim. Pürüzsüz bir hamur olması gerekiyor. İyice karıştıktan sonra üzerine de 1 tatlı kaşığı zeytinyağı ilave edeceğim. Zeytinyağı yerine ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Mutlaka pürüzsüz bir hamur olsun. Gerekirse ununuzu eleyin. İyice karıştıralım yağı da. Kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Kıvam bu şekilde. Krep tavamı ısıttım arkadaşlar. Ve ocağım kısıktan çok hafif yüksek. Kısığa yakın yani. Bir kepçe hamurumu alarak tam ortasına boşaltıyorum. Ve kepçenin tersiyle bu şekilde yayıyorum. Çok bastırmıyor arkadaşlar. Çok incelmesin. 10-15 saniye sonra bir spatula ters çevirim arkadaşlar. Ve bu şekilde çevirelim. Bu ekmekte dikkat etmeniz püf noktası, pişen yerler değil de çiğ kalan yerlere bastırmanız gerekiyor arkadaşlar. Bastırdıkça içerisindeki hava çıkıyor. Ve 15-20 saniyede bir ters çevirin. Ve videoda olduğu gibi bu şekilde döndürerek bastırın. Özellikle pişmeyen çiğ yerlerine bastırmanız gerekiyor ki ekmek kabarsın. Çünkü içerisinde maya, kabartma tozu yok. Püf noktalarına uyarsanız çok kolay bir tortilla ekmeği elde edersiniz. Bildiğimiz lavaş oluyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kabarmaya başladı. Ben arada bu şekilde ters çeviriyorum. Sizlere kabarıklığını yakından göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel kabardı ekmeğim. Bu ekmeklerle harika dürümler hazırlayabilirsiniz. Bildiğimiz lavaş ekmeği oluyor. Ama daha yumuşağı. Bu tarifi siz de mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Pişirmeye devam ediyorum. Arada bu şekilde ters çevireceğiz. Ama mutlaka spatula kullanmanız gerekiyor. Tahta spatula değil de plastik bu şekilde silikon spatulalar. Bu şekilde ara sıra döndürerek tortilla ekmeğimizi tamamlayalım. Mutlaka ocağınız orta ateşe yakın kısık ateşte olması gerekiyor arkadaşlar. Yüksek ateşte bu ekmeği pişirmeyin yoksa kabarmaz. Biraz videom uzun oldu ama size bütün püf noktalarını anlatmak için biraz videoyu uzun tuttum ve hızlandırmadım. Bu görmüş olduğunuz gibi benim bastırdığım yerler çiğ kalan yerler. Hamuru bastırıyorum ve şişmesini sağlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şişti. Diğerlerini de aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Büyük veya küçük hazırlayabilirsiniz ve kepçenin arkasıyla çok hafif dağıtın.
Eğer çok şey yaparsanız, bastırırsanız kepçenin altını, hamurunuz kabarmaz iyice. Görmüş olduğunuz gibi çevirdim ekmeği ve bu şekilde döndürüyorum. 10-15 saniyede bir ters çevirerek ekmeğimizi pişiriyoruz. Eğer bu şekilde devamlı çevirmezseniz ve bastırmazsanız ekmeğiniz kabarmaz. İçi pişen bir ekmek istiyorsanız mutlaka benim söylediğim püf noktalara uyun arkadaşlar ve bu şekilde çevirerek bastırın. 10-15 saniyede bir de mutlaka çevirin. Görmüş olduğunuz gibi hamurum göz göz olmaya başladı. İçerisinde kabartma tozu, maya olmadan da harika ekmekler oluyor arkadaşlar. Tekrar ters çeviriyoruz ve bastırarak çevirmeye devam ediyoruz. Ama çok bastırmayın arkadaşlar. Sadece çiğ olan yerleri bastırarak içerisindeki havayı alacağız ve kabaracak. Ortadan kenarlara doğru ama çok kenarlara bastırmayın arkadaşlar. Hamurunuz yırtılmasın. Ben bu şekilde yaparak ekmeklerimi tamamlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hamurum bastırdıkça kabarmaya başlıyor. Kesinlikle patlamıyor arkadaşlar. Patlar diye korkmayın. Sadece çiğ olan yerler gözüküyor zaten, belli oluyor. Onlara bastırarak hamuru kabartacağız. Ve hamurum kabarmaya başladı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hemen kabarıyor. Sizlere de bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Dönerin yanında, kebabın yanında çok yakışıyor. Ve bu ekmekle de harika börekler de hazırlayabilirsiniz. Lavaş böreği. Ara sıra ters çevirerek ekmeğimizi pişiriyoruz. Bazen spatula'ya gelmiyor. Elinizle de ekmeği ters çevirebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel kabarıyor. Evde ekmeğiniz bittiğinde bu tarifi çok kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Sizlere tavsiye edeceğim tariflerden bir tanesi arkadaşlar. Tabii püf noktalarına uyarsanız harika bir tortilla ekmeği elde edersiniz. Eğer uymazsanız püf noktalarına içi hamur kalan bir ekmek elde edersiniz. Diğerlerini de aynı şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar beni buraya kadar izlediyseniz tarif hakkında yorumlarınızı yazmayı, emoji koymayı ve yeni tariflerden haberdar olmak için de bildirimler zilini açmayı unutmayın. Henüz kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar bizim bu tortilla ekmeği devamlı çevirerek pişirmemizin sebebi mayasız bir hamur olduğu için içinin tam pişmesidir. Eğer bu hamur mayalı bir hamur olsaydı bu kadar çevirmenize gerek yok ve bastırmanıza gerek yok. İnşallah ilerleyen günlerde mayalı lavaş ekmeği tarifim de gelecektir. Lütfen takipte kalın.
Son kalan tortilla ekmeklerimizi de tamamlamaya devam ediyoruz. Görüyorsunuz çok güzel kabarıyor arkadaşlar. Videomun uzun olduğuna farkındayım ama tarifin tam püf noktanı anlatmak için bu kadar uzun tuttum ki siz de faydalı bir tarif olması için. Bu tarifi yapmak arkadaşlar çok kolay ve hemen pişen bir tariftir. Sizler de gönül rahatlığıyla bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Hepsini tamamladım arkadaşlar. Böyle bir örtünün üzerine serdim. Ve her pişirdiğinizde örtünün üzerine alın ki üst üste gelip hepsinin ısısıyla yumuşamasın. Görmüş olduğunuz gibi yumuşacık bir tortilla ekmeği oldu. Yani bizim deyişimizle lavaş. Eğer örtünün üzerine koymasaydık üst üste gelerek buhar yardımıyla hamurlar birbirlerine buharlaşacaktı. Ve bu şekilde de ıslak olacaktı. Mutlaka bu şekilde yarım saat kadar bekletin. Görmüş olduğunuz gibi harika gözüküyor. Ben toplamda 9 adet ekmek elde ettim bu ölçülerle. Videomun sonuna geldim arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz mutfağa dair kanalıma abone olmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak için de bildirimler zilini açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.